Merhaba çocuklar. Benim adım Beray. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimizin adı Gözlerim Bir Dürbün. Evet, şimdi isterseniz etkinliğimiz hakkında konuşalım. Bugün yapacağımız etkinliğimizde hep beraber evlerimizden okullarımıza giderken nelerle karşılaştığımız ve kimlerle karşılaştığımız, hangi yönleri kullandığımız olacak. Bugün bunları konuşacağız. Bu etkinlik için e, kullanmanızı düşündüğüm, yani kullanmanız gereken malzemeler zaten bir tanesi hazır olarak size göstereceğim bir çıktı, bir tanesi sizlere vereceğim bir çalışma sayfası ve bunun dışında bir de pastel boya. Pastel boyası olmayan için yanında kuru boya veya sulu boya da tercihe göre kullanabilirsiniz. Evet çocuklar, şimdi o zaman etkinliğimiz hakkında sohbet edelim. Okula giderken ben neler görüyorum? Öncelikle size onları anlatayım. Ben okula giderken normal rutinlerim dışında bugün bir iş çalışması gördüm. Büyük büyük araçlar vardı ve inşaatın temelini atıyorlardı. Bir sürü insan bu işte görev almıştı, çalışıyordu. Onun dışında e, normal bir şekilde okuluma giderken kullandığım yolu tercih ettim. Yani parkın oradan geçtim. Benim evimden çıktığım zaman beni sizler gibi çok güzel çocukların cıvıl cıvıl seslerle oyun oynadığı bir park karşılıyor. Parktan sonra sağa döndüğüm zaman biraz ilerliyorum, yürüyorum ve karşıma çok güzel bir pastane çıkıyor. Bu pastaneden sonra biraz daha gidiyorum. Yolun sağ tarafında beni trafik ışıkları karşılıyor. Bu trafik ışıklarından sonra tekrar sağa döndüğümde karşıma bir banka çıkıyor. Bu bankaya girip çıkan birçok insan var. Genellikle parasal olarak işlerini halletmek için bu bankaya girip çıkıyorlar. Daha sonra okul yolunda giderken birbirinden çok farklı renklerde, boyut olarak birbirinden çok farklı boyutlarda birçok apartmanın önünden geçiyorum. Bazılarının çok büyük bahçeleri var, bazılarının bahçesi yok, bazılarının küçük bir bahçesi var. Benim okula giderken kullandığım yol bu şekildeydi. Sizlerle paylaşmış oldum. Okulda ders bittikten sonra eve dönerken ise istersem aynı yolu kullanıyorum, istersem çok daha farklı yollar kullanabiliyorum. Eminim sizler de öylesinizdir. O zaman şimdi sizlere sorayım. Sizler evinizden çıkıp okula giderken nerelerin önünden geçiyorsunuz? Nelerle karşılaşıyorsunuz? Nasıl insanlar görüyorsunuz? Mesela benim bankada parasal işlemi olan insanlar görmem gibi siz de görüyor musunuz? Parklarda oynayan çocuklarla karşılaşıyor musunuz?
Bunları düşünmeniz için sizden bir şey rica edeceğim. Yüz yüze olsaydık sizden isteyeceğim şey gözlerinizi kapatarak hayal kurmanızdı. Kuracağınız bu hayalde kendinizi evden çıkmış ve okula giderken hayal etmenizi istiyorum. Tabii ki e, mutlaka giderken servis kullananlar olabilir veya arabayla gidenler. Onlar için de kendilerini cam kenarında düşünmelerini ve cam kenarında gözlerini kapatıp yoldan geçerken neler gördüler onları düşünmelerini istiyorum. Onun dışında sizden beklediğim diğer bir şey ise okula gittik, tamam, ders bitti, peki okula giderken kullandığımız yolu mu kullanıyoruz yoksa dönüşte farklı yollar mı kullanıyoruz? Bir de bunu düşünüp eğer farklı yollar kullanıyorsak bunun hakkında konuşmak istiyorum. Evet, o zaman sizlere öncelikle hazırlamış olduğum bir etkinlik kağıdımı göstereyim. Bu benim etkinlik kağıdım, birinci etkinlik kağıdım. Evet, burada sizlere anlatmak istediğim şey, sizden de daha doğrusu bir sonraki adımda isteyeceğim şey, o yüzden dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Buraya kendi evimi çizdim. Evet, burada kendi evim var. Evden çıktığım zaman park gördüğümü söylemiştim. Park var. Onun dışında banka, farklı farklı apartmanlar. Gördüğünüz gibi bu benim okula giderken ve okuldan dönerken kullandığım iki farklı yolu gösteriyor. Evet, okuldan çıktıktan sonra da dilersem bu yoldan, dilersem üst taraftaki yolu kullanabiliyorum. Buradaki kısmı geçtikten sonra aşağıda ise burada gördüğüm yerleri resmettim sizler için. Yani evimden çıktım ve okula giderken farklı farklı noktalarda durarak okula vardım. Sizlerle bu yolu paylaştım. Evet. Şimdi bunu paylaştıktan sonra sizlere vereceğim etkinlik kağıdımı göstermek istiyorum. Bu etkinlik kağıdım gördüğünüz gibi boş ve sizler için ayrılmış alan var. Bu alanı sizlerden istediğim, benim gibi evden çıktığınızda veya okuldan eve doğru dönerken neler gördüğünüzü resmetmeniz yönünde. Örneğin evinizi çizdiniz. Evden çıkınca karşınıza bir park çıkmış olabilir, bir hastane çıkmış olabilir, bir pastane çıkmış olabilir. Artık karşınıza ne çıkıyorsa onları çizmeniz ve okula varış yolunu bana göstermeniz. Tabii ki sizlerle biz uzakta olduğumuz için bu etkinliği evde diğer aile bireyleriyle yapmanızı istiyorum. Evet çocuklar, evde kardeşinizle, annenizle, babanızla, büyük babanızla, büyük annenizle hiç fark etmez. Herhangi bir aile bireyiyle evden çıktığınız zaman okul gidiş yolunda ve okul dönüş yolunda gördükleriniz hakkında sohbet etmeniz ve bunları resmetmenizi istiyorum. Evet, bugün sizlerle yapmayı planladığım etkinlik bu kadardı.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.